Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte eee, piyasada tutulmayan araç modellerini araştıracağız. Bir de neden tutulmamadıklarının sebeplerini araştıracağız. E, dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir de kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, şimdi videomuza geçtik. E, dilerseniz sıralamaya başlayalım. Birinci sırada e, Fiat Uno var. Uno modeli. Fiat'ın Uno modeli var. E, bu araç tutulmuyormuş. Sebebi ise e, mekanik arızalar nedeniyle sıkça sorunlar sorunlar çıkar, çıkarılabilir. Çok sorunlu olduğu için satılmıyor ve tutulmuyor piyasada. Fiat Uno benim arkadaşımda da vardı, işte satmaya çalışıyor ama bir türlü satı, satılamıyor gibisinden. Ama hiç satılmıyor değil ama yani piyasası ağır diğerlerine göre. Ee, ikinci sırada ise Renault Megane iki varmış. Renault Megane ikinin sebebi ise elektronik sorunlar ve motor problemleriyle tanınmıştır. Bunu bizim aile de diyordu. İşte benim rahmetli babam Gül de oto alım satımcı oldukları için onlar da diyordu işte çabuk motor indiriyorlar, motor sorunu var gibisinden. Ben bilmiyorum ama onlar söylüyorlardı. Ondan sonra e, Peugeot iki yüz altı üçüncü sırada varmış. O da uzun süreli kullanımlarda arıza riski taşıyabiliyormuş. Uzun süreli kullanımlarda. E, dördüncü sırada ise Steyr Sebring var. Steyr Sebring. O da düşük kalite malzeme ile dayanıklılık sorunları yaşatabildiği için tutulmuyormuş. Steyr Sebring. Ben bu Steyr markasını ilk kez duyuyorum bu arada. Ondan sonra beşinci listede ise Dodge Stratus varmış. Onda da motor ve elektrik sistemindeki sorunlar ile dikkat çeker deniliyor. Motorda ve elektrik sistemlerinde sorun olduğu için durmuyormuş. Ondan sonra efendime söyleyeyim, altıncı sırada ise Nissan Path, Pathfinder, Finder nedir işte o varmış. Pathfinder yazılıyor. O da iki bin yıllar, iki bin yıllarda üretilmiş bir araçmış. Onun sebebi de yakıt pompası ve elektrik arızaları ile biliniyormuş. Bu yüzden tutulmuyormuş.
Yedinci sırada ise Chevrolet Aveo varmış. O da düşük güvenilirlik ve sık arıza raporları ile anılmaktadır. <clears throat> Chevrolet Aveo da e, güvenilir değilmiş. Bir de herhalde çok arıza verdikleri için tutulmuyormuş. E, sekizinci sırada ise Mazda altı varmış. Mazda altı da iki bin yıllarda üretilen bir araçmış. O da özellikle şanzıman sorunları ile karşılaştığı için piyasada pek tutulmaz. Mazda altı. Bu modeller genel olarak kullanıcı deneyimleri ve güvenlik, güvenilirlik raporları doğrultusunda değerlendirilmiştir. Alım yapmadan önce her aracın geçmişini kontrol etmek önemlidir. Arkadaşlar, e, şu anlık sekiz e, tutulmayan araçların sekiz tane listesini hazırladım. Şu anlık yani. Dilerseniz daha fazlası gelebilir. E, isterseniz hani dilerseniz yorumlar kısmında hani belirtebilirsiniz. Daha çok gelir. Tutulmayan araçlar serisi devam eder. Efendime söyleyeyim, yani benden bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenip e, yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir de ileriki zamanlarda Fiat Egea'ya benim aracıma Angel Far'lar da yap gelebilir. Angel Far sipariş ettim. Bir de o kayan ledler sipariş ettim. Gündüz ledi falan. Onlar da kargolarım geldikten sonra güzel bir video çekerim sizlere. Kanalıma abone olup bekleme, bekleyebilirsiniz yani. Kargo gelir gelmez direkt montajını yapacağım. Ben yapmayacağım da elektrikçiye götüreceğim. Onun videosu da gelecektir. Beklemede kalın.